Evet gençler ve her zaman genç kalanlar, videoya hoş geldiniz kankalarım. Umarım keyifler yerindedir. Yavaş lan hödük. Tırro. <laughs> Dürük. Yatarsın böyle aşağıya işte. Aha, kankaları geliyor. Bombalar atılıyor. Evet. Şimdi bu arada oyunla alakalı yeni gelişmeler var. O yüzden böyle videoyu sardırmadan izleyin. Birkaç yeni gelişmeyle alakalı sizi bilgilendireceğim. Uzun zamandır video gelmiyordu. Birileri demiş öldü. Kral geri döndü. Öyle bir şey yok tabi. Ne diyordum lan? O ne lan? <laughs> Adamın üstüne mi atladı o? Ne yaptı orada ya? Bunu da tereyağından kıl çeker gibi temizledik. Heh, şimdi lootumuza yatalım. Rahatsız edilmek istemiyorum loot yaparken. O ne lan? Hemen çantayı alalım. Bak şu tabancadan varmış bunda, gördün mü? Herkes de bu da moda oldu. Herkes bu tabancadan. Tabanca nereye gitti lan? <laughs> Oğlum şu en altı tabanca vardı, yok oldu amına koyayım. Ver. Senin şu yeleğini alayım kardeş. Gerisini de garibanları bırakayım, sebeplensin yavrucaklar. Hemen yattı o da. Neyse. Evet, 2 numara. Senin tek başına o evde ne işin var? Oraya gidersen ölürsün tabii ki de. Yani oraya gidip bir yargı dağıtabilirim ama devam ki. Şimdi dostlar, en çok sorduğunuz 2 tane soru var. Birincisi, abi oyun globale gelecek mi? Abi oyun globale ne zaman gelecek? Oğlum ateş etmeyeceğim sana. <clears throat> Bu mermiler kaç lira biliyor musun sen? Çok pahalı. Mermiler çok pahalı gerçekten ya.
Kaliteli mermiler. Neyse boş yapmayalım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi en çok sorduğunuz iki soru var. Artık bunların cevabını vereceğim. Bir daha da sormayınız lütfen, rica ediyorum. Şimdi <laughs> birincisi, abi oyun globale gelecek mi? Evet kanka, oyun globale gelecek. Oyun zaten İngilizce trailerını yayınladı. Yoksa yayınlamazdı yani. Bu globale gelecek demektir. Twitter'da hesap açmışlar ayrıca İngilizce gene. Onun haricinde oyunla alakalı haberlerde de diyorlar ki işte bu Tencent Games'in bir tane stüdyosu var. İşte bu oyunun açtığınız zaman başında ismini görürsünüz zaten. More Fun. More Fun stüdyosu oyunu, yani oyunun global tarafını geliştiriyor şu anda deniyor. Uzun zamandır geliştiriyor zaten. O yüzden globale gelecek. Tamam, okey, anlaştık. Şimdi diğer soru, globale ne zaman gelecek? Burada şimdi bazı detaylar var. Tamam mı? Onlar da şöyle, oyuna ara ara güncelleme geliyor. Ben de şöyle en son gelen güncellemenin notlarına bir bakayım dedim. Orada şimdi adamlar yazmış. Diyorlar ki sezon 1 normalde diyor Eylül, aynen. Sezon 1, yani şu an oynadığımız bu sezon. Sezon 1 Eylül'de bitecekti. Ama yeni bir planlamaya gitmişler ve sezon 1 kankalar Aralık ayında bitecek. Aralık'ın ortalarında falan biter. Yani Aralık ayı demiş ama gün vermemiş. İşte bilgilendirmeleri takip edin falan diyor. Şimdi bunun yanı sıra ya şimdi sezonun bitmesine o zaman 3 ay daha var. Eylül'de olsak Ekim, Kasım, Aralık. 3 ay var. Aralık'tan sonra zaten Ocak kanka. Yani 2023. Neyse geçen işte yine bir haberlere bakıyorum globalle alakalı. Baktım. Ne oluyor burada? Neyse baktım bir haber var. Bu bir turnuva yapmışlar aga. Turnuva düzenliyorlar. Arena Breakout turnuvası. Çin'de galiba bu da tabii ki de. 150 bin dolarlık ödülü var falan fişman. Şimdi bu turnuvanın bitiş tarihine baktım. Turnuvanın bitiş tarihi yine Aralık. Yani böyle olunca ben de bir tabii şimşekler çaktı. Tamam mı? Yani hem sezon 1'in Eylül'de bitecekti, Aralık'a çektiler. Hem turnuva var. Turnuva da Aralık'ta bitiyor. Acaba dedim oyun globale Aralık'ta gelebilir mi diye düşündüm. Bu tabii benim düşüncem ha. Oyunun böyle bir şeyi yok. Böyle bir bilgilendirmesi yok. Tarih vermedi çünkü. Öyle bir şey yok yani. Onun altını çizeyim.
Ne oluyor lan? Burada haydut çetesi var beyler. Ben hiç bulaşmam. Bunlar çünkü affetmez. Görür görmez indirir bunlar. Hiç uğraşamam bu pinkle. Dışarıdan. Dediğim gibi işte böyle yani aralık, her şeyi böyle aralığa çekmeleri beni biraz düşündürdü o açıdan. Hani dedim acaba global aralıkta gelebilir mi? Zaten aralıkta gelmezse dediğim gibi aralıktan sonra Aralık, Ocak 2023 zaten. Yani benim tahminlerim bu yönde dostlar. Benim tahminlerim 3 ay veya işte yeni yılda falan. O açıdan daha var gibi görünüyor. Minimum 3 ay diyorum ben. Ha, önceden gelir şu olur bu olur ben bilmem. Lan adama kaç tane mermi yaktık ya. Şurada 10K'lık mermi yaktık ya. <laughs> Başka lan. Başka bir şey daha vardı. Oyunla ilgili söyleyeceğim de unuttum şu an ya. Ya bir gelişme daha var. Bakalım dur aklıma gelirse onu da söylerim. Ne söyleyecektim ya? Tamam, mermiyi tazeledik. Şimdi operation. Ha, şunu söyleyeyim bir de. Şimdi soranlar var abi, 4. harita, 5. harita. Ya agalar, kankalar. Şimdi 4. harita gerçekten video anlamında söylüyorum bunu yani YouTube için. Çok böyle şey ya. Yani 4. haritaya giriyorsun, aşırı bir siren sesi var. Evet, buralar birileri var. Ya bir haydut çetesi ya da bir takım. Bilemiyorum. Gerçekten 4. haritada yani baya bir kafa yoruyor. Aynen. Takım var içeride. Orada bir çatışma döndü. Gaz maz attılar. Bak bu bölge de güzel ha. Buradan iyi adam kesilir yani. Şuradan çıksalar.
Dediğim gibi bu dördüncü ayakta aşırı siren sesi var ya. Sürekli açıyorlar kapıları falan. O siren sesi susmuyor. O sırada da ben yani oyunu mu oynayacağım? O siren sesinden konuşamıyorum ki bir de. Kafanız şişer yani. Hayırlı nöbetler baba yiğit. Buraya da bir gaz atmışlar. Yalnız burada bir haydut çetesi var. Bak şu pozisyonda çok tek yedim ha, onu söyleyeyim. Beşi bir anda çıkıyor. Mümkün değil yani vurman. <clears throat> Pardon. Mümkün değil yani vurman kanka. Bak şöyle bakıyorsun. Böyle milim milim baksan da fark etmiyor yani. Direkt tek atıyorlar. Ama tabii oyuncu mu yoksa yağmacılar mı bilemiyoruz şu an. Evet. Gerginlik had safhada. Oha. Adamlar tavanı üstüme yıkacak lan. Çok aşırı ses var. Ya bunlar haydut çetesiyse o yüzden çıkmak istemiyorum şu an. Direkt teklerler ya. Şunlara baksana. Aha. Oğlum adamlar gergedan sürüsü gibi lan. <laughs> O bizim adama bak. O da zıplıyor bak. Oğlum hadi sen git önden sen. İstiyor ki ben önden gideyim öyleyim hemen. Bu arada silah modluyorsanız scope olarak bu scope'u kullanın arkadaşlar. Tavsiye ediyorum bu scope'u. Niye derseniz bu ergonomiden çok almıyor. Diğer scope'lar ergonomi daha yani eksi olarak eksi 5, eksi 3 falan veriyor. Bu eksi 1. Ama bu scope diğerlerine göre biraz daha pahalı galiba. Bu arada bir silah modlama videosu yapalım ya.
Ben de alacağım da ölmek istemiyorum yani şu an. <laughs> Karanlık oğlum, bir şey görünmüyor ki ya. Bunlar dağınık kanka şu an. Alt katta da var, arka tarafta, üstte de var. Bunlar burada değil. Bir arka tarafta. Bunlar takım ya.
是我耳朵出问题了吗？你敢来这儿啊？
Yani çok bekledik de.
给我过来！
Şu an izleyicilerde heyecan had safhada. <laughs> Lan.
敢跑到这儿来，这可是你 自己
Tamam, ne yaşandı lan burada şimdi? <laughs> Adamları 3 kişiyi 5 saniyede aldım ha. <laughs>
不会是我听错了？
Lavuklar sizi. Allah'ın kekoları.
敢偷袭我！
Onlar da beklemiyordu ha. Bir anda dalınca. Arkada kalan da piklemiş böyle. Piklemiş böyle kapıya doğru bakıyor. <laughs> Ağzına sıçtım kanka.
我站住！没点本事不要乱闯！
Oh. Adam lootluyor bile lan. Adam loot'a oturmuş yani. <laughs> Ver şunları. BP ver. Nasıl bir SKS? MP5 severim. MP5 favorilerimden bir tanesi. Toplamış kendince bir şeyler. Yani kanka topluyoruz da değerli bir item yok şu an bak. Ondan sonra şey çıkmıyor. Nedir o? Para gelmiyor yani. Çok para gelmiyor ondan sonra. Şöyle 50K'lık bir silah düşecek adamdan.
别藏着了！
Ondan sonra 50K'lık şöyle bir tek başına bir item olacak. 20 parça topluyorsun, 50K ediyor. Atıyorum mesela. Şöyle 30K'lık 50K'lık bir item olsa tek slot.
敢跑到这儿来，这可是你自己送上门的。人呢？都过来！
Dışarıda gene bir şeyler yaşanıyor. Bu arada dediğim gibi ya bir modlama videosu yapalım ya arkadaşlar. Bu oyunda çünkü bak ergonomi çok önemli. Onu söyleyeyim size. Gerçekten hani Lost Light'ta oynuyorsanız bu oyundaki ergonomi Lost Light'taki gibi değil. Çok önemli. Adamın yeleğinin ağzına sıçmışım ha. Şu maskeyi alalım. Satarız. <laughs> Bu ne lan? Bizim MP5 nereye gitti ya? 30K'ydı o. 20K bunlar. Allah Allah. Lan kim bilir nereye bastım ha. <laughs> Bu adam da buraya loot'a oturdu da bunlara hiç bakmamış ki bu.
Neyse arkadaşlar bak dediğim gibi bunu böyle şey yapın yani. Önemli çünkü. Lost Light'taki gibi değil. Lost Light'ta karakter gelişimi var. Level atlıyor falan yani işte koşmasıydı falan filan bunlar gelişiyor. O yüzden ergonomi bir tık geri planda kalıyor ama bu oyunda öyle değil. Bu oyunda karakter gelişimi olmadığı için ergonomi önemli. İşte giydiğin kask, zırh, silahtaki ergonomi bunlar önemli. Bunlar ergonomi düşürürse karakter çok hızlı yoruluyor ve yavaş hareket ediyor. Giydiğin zırha, kaska göre. Bu kask alalım ya 20K. 10K. Bizdeki de. <laughs> Bunu atamayız. 8K. Şuradan çer çöp atalım. Kask alalım. 60 çantanın içinde yeleği. <laughs> Aslında yerimiz olsa şu AK'yi de alırdık bir yere de. Şundaki mermileri alalım kanka. Aynen ya ben bir şey videosu yapayım bak. Silah modlama videosu ama aynı zamanda işte mermileri, zırhlara, kasklara da değiniriz. Güzel iki tane de silah modlarız. Onları da deneriz. Parçalar önemli çünkü. Dediğim gibi bu oyunda Lost Light gibi değil. Ergonomi önemli bunda. Haberiniz olsun. Gelmiyor mu bu hıyar? Beni çağırıyor. Ne yaptın lan? <laughs> Gönlümden koptu abi. Ver bakayım. Çok da bir şey değil yani de neyse. Hediye babında kabul ediyorum. Sonuçta sayemde hayattasın.
Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Hareketlere bak ya. Çok da bir şey yapmış gibi. Şu arka taraftan ben çıkayım aga.
我听错了？
Çıkışımı gerçekleştiriyorum.
站着不许动！天堂有路你不走啊！
Şu an yükümüz ağır. Karakter hemen yoruluyor.
我架住了，你们去绕他。
İşte bunda Lost Light'taki gibi şey olmadığı için, koşmaydı falan bunları geliştiremediğimiz için işte yük falan şey olunca, ağır olunca veya ergonomi düşük olunca gerçekten hızlı yoruluyor, bir de yavaş hareket ediyor. Yavaştan gideyim, şu arkamdan yavaşlat lan. O ne lan? O nasıl bir sis lan? Oğlum sisi var ya, bir anda roket sandım lan. <laughs> Öyle bir geliyor ki sis. Havan topu gibi. Dördüncü haritada böyle oluyor işte. Giriyorsun, daha adamın botu falan görmeden arkadan sana bir bomba kaptırıyor. Yani sen onu görmüyorsun. O dağın öbür tarafından bomba atıyor anasını satayım. Yükümüz ağır. Oğlum ne aldık sanki ya? Yani çok ağır bir şey yok ya. Şu garibanı da hafiften bekleyeyim de. Ölür mölür şimdi. Bak gitmiş orada evi lootluyor ya. O kadar adam vurduk. Koskoca evin içindeyiz yani. Daha sen haritanın zaten diğer tarafından geldik. Daha acaba ne bulmayı umuyorsun? Bak görüyor musun? Orada evde dolaşıyor orada. Aç gözlük işte. Orada şimdi geberecek bir yerde. <laughs> Biri dolaşıyor lan burada.
Oğlum bak. Exit camper'lık yapmayın lan. Çıkışımı yapıyorum. Evet. Evet, çıktım. Artık ölemem dediğim gibi. Bak şimdi ne kadar verdi bakalım. 159, 160 bin. Bak o kadar şey topladık, 160 bin. Yani işte içinde değerli bir item olmadığı için, bir de böyle 50K'lık, böyle 70K'lık, 50K'lık bir silah düşürmediğimiz için öyle oluyor. Neyse, önemli değil. İşe yarayan parçalar aldım ya. Çanta manta, şarjörler, silah iyi oldu ya. Sıkıntı yok. Temiz. Yeni videolarda görüşürüz o zaman. Abone olup like atmayı da unutmayın. Ayıp yapmayın. Seviliyorsunuz. <laughs> Bay bay.